Orada gözde kırıldı.
Diğeri de gitti.
Ya siz böyle saçma sapan sorular soruyorsunuz, biz de geriliyoruz. Ne demek Türkiye'de iki tane boğaz var efendim? Türkiye'de tam yetmiş milyon boğaz vardır. He? Aha Cem bunu boğaz, Allah bunu. Bu tek zaten altmış milyona tekabül ediyor efendim. Siz saçma sapan sorular soruyorsunuz. Nedir? Çanakkale Boğazı, bir de İstanbul Boğazı. Böyle saçma sapan sorular sormayın efendim. Türkiye'de tam yetmiş milyon boğaz var.
Evet efendim. Tekrar yarışmamızın sonu, sorumuz, yarışmamızın sonunda Robert Koleji'nin verdiği doğru cevap için beş puan, Pano Lisesi'nin verdiği yanlış.
Evet canım.
Dudak çorabını çıkar. Hayırdır baş?
Sohine verir, at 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 çorabını ya.
Hayır efendim. Nasıl?
Pano Lisesi'ne de on puan verin.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz.